yayına gel. Dün bir tane yayın açtı ya, götü kalktı.
Ne anlat?
Götü kalktı.
Ne anlat?
Ne anlatıyorum?
Ne anlatıyorsun?
Kardeşim şarkı yap.
Benden prim yapmana müsaade mi edeyim ha?
Şarkı. Senden film yapmama müsait mi edeyim? Biziz olmadan önce kim seni tanıyordu ben? <laughs> Yusuf aklıma çok iyi bir video fikri geldi. Anlatıyorum.
Evet.
Baran'la senin kardeşini dövüştürüyoruz kanka. Allah aşkına.
Şimdi bu konuştuğun şey hiç hoş bir şey değil. Arkadaşlar lütfen insan haklarından anası babası tanıdığı olan biri lütfen bu yayına müdahale etsin. Ben kardeşimi yolda bulmadım ve sen de kardeşini yolda bulmadın. Baran lütfen senden ricam şu abinin biraz beyninin çalışabilmesi adına altın bir tane vursana kafasına patlatsana. Horoz dövüştürüyor sanki ama.
<laughs> Boya boya.
Boya boya. Sen de
Kardeşim herhalde şarkıcı olacaksın.
düşünüyorum ya. Neden bir Bilal Hancı değil miyim?
Düşünüyorsun. Geldi mi?
Hı?
Teklif geldi mi NetT'den?
Geldi.
Ciddi misin?
Gideyim mi?
Ha?
Gideyim mi?
Neyse bunları sonrasında konuşuruz. Yusuf, sana birkaç bir şey soralım.
Nasıl gidiyor kardeşim? Ha?
Bir şey diyeceğim.
Enes Batur'a salladın, 500 bin abone yaptın. Hübele hübele.
Bir şey diyeceğim. Sen kendi şarkısında birbirini yalarlar demiyor musun?
Nasıl? İşte sensin o.
Ben miyim? <laughs>
Sensin. Geçen video çekmişsin.
Evet oğlum. Enes abim benim. Ya, bak.
Birbirine sallayıp da... Aa dur, hayır. Bak. Senin için ben şu anda bu sesimi bile yormak istemiyorum. Bak. Aç. Hayır.
Evet söyleyelim hadi. Hadi.
Hayır dur. 20 bin kişi var. Hadi yine iyisin. Ha? Seversin.
Kardeşim yeni rekor kırıyorum, yeni rekor. Rekor denemesi yapıyorum, bilerek aldım yayına.
Bak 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 dinle.
Enes'in götünü yalarlar. Öyle değil mi?
Oğlum sen manyak mısın? Ben Enes'le video mu çektim? Ha? Utanmasan çocuğun yanına taşınacaksın lan. Git.
<laughs>
Kurgusunu montajını falan yaparsın. Git.
Yusuf. Yusuf, belim iyileşti, gel dövüşelim.
Bak 23 bin kişi var. Dövüşmezsen adam değilsin.
Bir şey diyeceğim. Ya fiziksel olarak biz dövüşmeyelim.
Bak bir şey diyeceğim. Bak bir dakika Berkcan. Şu anda senin yayınındayım. Bak. Efendi efendi konuşuyorum. Sana bir teklifim var. Eğer ki gerçekten benimle kapışmak istiyorsan ben bu cumaya bu videoyu yayınlayacağım. Pazartesi veya salı çekeceğiz, tamam mı?
Ben YouTube'u bıraktım.
Ve sana söz veriyorum. Ve sana söz veriyorum.
Ben YouTube'u bıraktım oğlum.
Hayır bak sana söz veriyorum. Hayır ben YouTuber'ım ya. Ve sana söz veriyorum. Gerçekten öyle çok şey yapmayacağım. Hırpalamayacağım.
Kanka bak belim tamamen iyileşmiş olsa seni döverim.
Belki döversin.
Çok net söylüyorum.
Bir şey diyeceğim. Harbi diyorum. Belim iyi olsa seni döverim. Çok net bu konuda.
Bir şey diyeceğim. Eğer birazcık bak 25 bin kişi var.
Bir şey diyeceğim bak.
25 bin kişi var hadi. Kişi var hadi. Yap şovunu yap hadi.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Her neyse. Bak 26 bin kişi.
20 20 26 bin.
Bak 26 bin kişi var. 26 bin kişinin önünde sana söylüyorum. Sana meydan okuyorum. Diyorum ki eğer birazcık erkeksen, eğer birazcık erkeksen, bak eğer birazcık erkeksen benimle, hayır horoz dövüşü değil, kardeş horoz dövüşü değil, kardeşlerimizi kapıştırırken horoz dövüşü değil miydi?
Bu ne oğlum? Conor Floyd dövüşü mü? Ne alaka ya?
Şerefsiz köpek.
Oğlum kardeşle dövmek çok yok yani.
Önce bak. Bana bak.
Çok yok yani.
Bana bak. Eğer birazcık adamsan o ringe benimle çıkarsın. Arkadaşlar.
Tek çıkmam. Tek çıkmam ringe. Tek çıkmam.
İki kişi çıkın.
Bir yerde kolunu molunu bağlayacaksın. Sen tek kolla falan. Oğlum bak sen 7 10 bak sen 7 yıldır
Tamam bir dakika. Tamam bir dakika. Bak şimdi arkadaşlar ben daha önce uzun uzun yıllar kickbox yaptım. Ya sadece tekme ya sadece yumruk.
kanka bak belden bak ya bir şey diyeceğim. İkisinde de beni yeneceğini ben eminim. Yeneceğini ben eminim.
Hayır bak tekme kullanırsam öyle.
Oğlum bak ben hayatımda sporu 3. sınıfta bıraktım. Futbola gidiyordum.
Bak sigara içiyorum.
Ondan sonra spor yapmadım.
Arkadaşlar kötü örnek olmak istemiyorum.
Sen manyak gibi dövüşe gitmişsin.
Bak. Hayır bir dakika dur.
Ailen seni dövüşçü olarak yetiştirmiş.
Kötü örnek olmak istemiyorum. Hayır. Kötü örnek olmak istemiyorum. 3 yıl oldu. 3 yıl oldu kickboksu bırakalı. 3 senedir sigara içiyorum. Artı kondisyon sıfır. Antrenmansızım. Bacağımı kaldıramıyorum. En son o fotoğrafta gördüğün kadar kalkıyor da zaten senin kafana erişiyor.
Lan o benim boyumu geçiyor o bacak.
Aynen. O da senin kafana erişiyor. Çok dert değil zaten. Eğer birazcık adamsan 27 bin kişinin...
Ya bir şey diyeceğim. Kardeşim başka bir şey yapalım. Bak gel bana başka bir şeyle gel. Dövüş ne? Ne bu şiddet aşıklığı? Ne bu şiddet?
Hayır şiddet aşıklık değil ya.
Ya bir şey diyeceğim bak. Yarış yapalım de, atletizm de, bir şey de oğlum dövüş.
Bak bir şey diyeceğim. Halk bunu istiyor. Halk bunu istiyor Berkcan. Halk bunu istiyor. Anladın mı?
Ya halk bunu istemiyor. Sen beni dövmek istiyorsun kardeşim.
Hayır, halk bunu istiyor.
İçinde böyle bir istek varsa gel döv yani.
İnsanlar diss yüzünden birbirine bilenmiş insanları aynı ringde dövüşürken görmek istiyor. Görmek istemiyor musun ya?
Ya bir şey diyeceğim. Ben diss yüzünden kimseye bilenmedim.
Ben sana bilendim. Benimle çıkmak istiyorsun.
<laughs>
Çıkmak zorundasın, anladın mı?
Bir şey diyeceğim. Seninle ringe çıkmam. Seninle çıkacağım tek yer podyum olur. Sen iyi şov yapıyorsun. İyi bilirsin oralara.
Böyle çok boş yapılınca şey oluyorum ben, duruluyorum. Bir anda böyle bir durgunluk geliyor bana.
Ya tamam ya tamam.
Baskı yapıyor, şey oluyor.
Hadi kapatalım.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Müsait misin?
Müsaitim kardeşim.
Görüşelim.
Tamam, öpüyorum.
Hayır hayır. Hakikaten görüşelim.
Tamam, kapatayım telefonu, arayayım seni.
Tamam, Beşiktaş'a geçiyorum ben.
Ben Beşiktaş'a gitmem.
Gelirsin.
Vallahi gitmem.
Gelirsin. Ne Beşiktaş? Şimdi konuştuk.
Çengelköy'e geleceksen gel.
Beşiktaş'a gel. Yemek ısmarlayacağım sana.
Senin parana ihtiyacım yok.
Evet, sen zaten yeterince kazanıyorsun. Doğru kardeşim.
E kardeşim benim şarkım mı o 40 milyon dinlendi? 40 milyon view ne kadar?
İşte
O arkadaşlar bak, her izlenme 1 dolar desiniz. Reynmen şu an 40 milyon doları vardır.
her izlenme 1 dolarmış. Şerefsiz köpek sen.
Evet öyle değil mi oğlum YouTube izlenmeleri?
O şarkının parasını aldım lan. Eğer o şarkıda klip için bana yardım etmiş olsaydın şu anda belki cebimde bir 10 bin lira falan kadar bir para olabilirdi. Boya boyo.
Kardeşim benim ihtiyacım yok ki.
Sessiz lan, konuşma. iPhone 8 mi aldın?
Yok kardeşim. Ne alakası var? Ne alakası var?
Seviyorsun bu hayat.
Ne alakası var?
Seviyorsun bu hayat. Seviyorsun bu hayat.
Hadi öpüyorum, konuşalım.
Ben şimdi yayın açacağım.
Çağır yayına geleyim.
Gel lan.